Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim için özel bir gün. Gerçekten. Bu arada ben masada oturuyorum. Bugün Chelsea'nin doğum günü. Ve Chelsea, Chelsea yedi yaşına giriyor. Arkadaşlar bu arada ben kafadan attım yaşını işte. Evet. Şimdi sizlerle birlikte doğum gününü hazırlayacağız. Ben çok heyecanlıyım. Ve doğum gününe davetliyim ben bu arada. Chelsea'nin doğum gününe davetliyim. Ay, nasıl ineceğim ben bu masadan? Arkadaşlar ben direkt yerden aldım. Şaşırmayın çünkü benim oyuncaklarım bir tane kutularım var yerde, oradan oyuncaklarımı alıyorum. O yüzden öyle. Arkadaşlar siz bekleyin, ben oyuncak alacağım. Arkadaşlar ben Chelsea bir oyuncak olduğu için ben oyuncaklarla yapacağım. Arkadaşlar bu top havuzu ve bisikletlerle arkadaşlar gelince böyle oynarlar diye koyuyorum şuraya. Evet, şimdi ben bayağı heyecanlıyım yani. Bugün bayağı bir özel gün. Arkadaşlar bu arada benim doğum günüm yaklaşıyor. Benim de doğum günüm yaklaşıyor. Bir ay var. Ben dokuz Mart doğumluyum. iki bin on dokuzda doğdum. Ah! Doğum günü pastamız şu olacak bu arada, unicorn. Çünkü Chelsea'ler kız biliyorsunuz. Bu unicorn. Evet arkadaşlar, ama bu pastayı bırakmam lazım çünkü masa alacağım. Evet. Ay ne evet yani. Şaşırdım. Özel özel gün olduğu için mutluluktan <laughs> şaşırdım yani. Ay masa nerede ki? Ben demin aldığım masa nereye gitti? Pencereden attık. Pencereden aşağı mı attık yani? Bu ne yani? Arkadaşlar ben yani bugün hiç birazcık mutluluğum azaldı yani. Masayı bulamıyorum. Birazdan da misafirler gelecek. Nereye oturacaklar yani? Ben hiç mutlu değilim şu an. Bir tane masa lazım bana, masa. Az önce nereye attım ben onları? Çöpe attılar. Aa arkadaşlar durun. Ben onları gördüm, alıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, bu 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 masanın üstünde pastamız olacak. Burada da bir tane sehpamız var. O sehpada da atıştırmalıklarımız falan olacak. Şurada sapsarı gözüküyor. Arkadaşlar şuradaki sarı şey sehpa bu arada. Kamerada gözükmüyor ama ben göstermeye çalışıyorum. Sizin anlamanızı, anlamanıza çalışıyorum. Konuşamadım yani. <clears throat> Evet, atıştırmalıklar. Atıştırmalıklardan şöyle mavi cupcake buldum. Onu koyacağım. Atıştırma, açtı, atıştırmalıklara konuşamıyorum. Ben bebek bebek oldum galiba. Ben konuşamıyorum. Şuraya, şuraya koyayım, daha güzel olur. Daha güzel olur. Başka bir tane bir tane Coca-Cola ve hamburger. Arkadaşlar sağlıklı olduğuma bakmayın lütfen. Sağlıklı şeyler de bulacağım biraz. Ama birazcık pastalar, tatlı bir şeyler de bulmam lazım. Çünkü bu, bu doğum günü çocukların çocuklara özel doğum günü, çocuklar tatlılara bayılır çünkü. Arkadaşlar Coca-Cola'yı göremediğinizi biliyorum. Şu Coca-Cola minicik. Şurada Coca-Cola yazıyor ama minicik olduğu için kamerada hiç gözükmüyor. Kameranın zaten gözü yok. Gözü yok. Bizim gibi gözü yok. Çünkü kamera bizim tablet yani. Yani telefon. Ben tabletten çektiğim için tablet yok. Ay Coca-Cola'yı nereye götürüyorum ya? Koyayım şuraya. Şaşkın, heyecandan şaşırıyorum yani. Başlamaya, şaşırmaya başladım. Arkadaşlar koltuğu alacağım. O yüzden aşağı iniyorum ben. Evet arkadaşlar, bu bir koltuk gördüğünüz gibi. Prenses koltuğu. Çünkü bu bir doğum günü olduğu için özel yaptım bu koltuğu. Zar zor inşa ettim. Bu koltuğu ben yaptım. Ben yaptım. Tabii. Ah! Devrildi, pardon arkadaşlar koltuk. Koydum. Ay. Koltuğu koydum. Evet arkadaşlar. Doğum günü bayağı hazırlıktayız. Ama masanın en ortasına çiçek gelecek tabii ki. Nasıl? Ama çiçek, ama pastanın da ortaya gelmesi lazım. Nasıl olacak?
E, çiçeği koymayalım. Bir sonraki doğum gününde koyarız. Pasta en ortaya. Evet arkadaşlar, şu pastanın güzelliğine bakın. Ben de altı yaşım doğum gününde bu pastadan isteyeceğim. Unicornlu. Ben unicornlara bayılıyorum çünkü ben bir kızım biliyorsunuz yani. Ben hep kendimi çekiyorum. Beni görüyorsunuz. Ben bir kızım. Kızım. Böyle uzun saçlarımdan da anlıyorsunuz. Böyle kızım ben yani. Birkaç eğlence şeyi koyalım. Arkadaşlarıyla oynayarak. Şöyle bir tane minik top koyacağım. Abi bir dakika, tamam. Arkadaşlar ben ne alacağım bilmiyorum. Bir de misafirler gelecek. Doğum günü şeyi gelecek. Ay, işte Chelsea. Ay onun adı Chelsea'deydi ya. İşte Defne gelecek. O Chelsea'nin adı Defne bu arada. Anne, Defne'nin annesi gelecek. Chelsea'nin evi gelecek. Bir, yani arkadaşlar Chelsea bu arada yanlış söyledim yaşını. Ben çünkü Chelsea'yi çok tanımıyorum. Chelsea beş yaşında. Benim yaşıma gelecek. <coughs> Pardon arkadaşlar. Yani ben ne koyacağım? Salatalık, biber falan. Evet arkadaşlar, biraz doğum günü seyircileri gelene kadar bekliyoruz ve sizi durduracağım. Ve bay bay. E, ay. Evet arkadaşlar, şimdi ziyaretçiliğin gelmesine az kaldı. Başlattım videoyu şimdi. Ziyaretçiler birazdan gelecek. Ay yani. Ay yani. Ay yani. Arkadaşlar babam geçti, pardon. Aa, bir tane masa buldum. Çiçeği onun üstüne koyabiliriz. Şu masa böyle arkadaşlar. Çok iyi. Çiçek çiçeği şuradan. Çiçek. Arkadaşlar bu çiçeğim güzel mi? Benim oyuncaklarım güzel mi sence? Güzel mi? Arkadaşlar yorum, yani siz yorumlar kapalı olsa da siz söyleyin ben. Pardon, bildirim geldi. Tabletim. <laughs> O yüzden bir kulağım şey oldu.
Evet işte neydi ya? Yorumlara yazamazsanız da kapalı olsa da siz söyleyin, ben duyuyorum. Yani, yani numara yaptığımı biliyorsunuz. Ama siz yine de söyleyin. Bir şey olmaz ben duymasam da. Top gitmiş var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi doğum günü arkadaşımız geliyor. Annesi onu hazırlayacak ve ben o zamana kadar durduruyorum ve size bay bay. Durduramadım. Evet arkadaşlar, Defne'yi annesi hazırladı. Hazırladım. O daha yeni beş yaşında olduğu için dört yaşına yakın birazcık elbise istemez diye itiraz eder diye biraz rengarenk elbise gibi bir şey giydirmek istemiş yani. Evet. Ama ba- ba- ben bazı yiyecekleri unuttum koymayı. Ziyaretçiler geliyor. Defne de birazdan gelecek çünkü annesi hazırladı onu. Birazcık çabuk olmam lazım. Bir de Defne'yi hazırladım diye bir mesaj attı bana. Ay. Ay. Arkadaşlar şu şöyle minik kek koyacağım. Şöyle üstünde bir tane gül var ama gözükmüyor. Arkadaşlar şuradaki pembe bir tane gül var. Evet arkadaşlar, durduruyorum. Ve doğum günü biraz durduğumda doğum günü başlayacak. Evet arkadaşlar, durduruyorum. Arkadaşlar Defne'nin annesi iki dakikaya geliyormuş, Defne'yi getirecekmiş. Geliyorlar ve ben çok heyecanlıyım. Bugün özel bir gün. Başta söylemiştim hatırlıyorsanız. Evet, geldiler. Gel. İyi ki doğdun. Yani doğum günün kutlu olsun Defne. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Defne. Bugün senin doğum günün. Mutluluklar senin olsun. Hayatının her anı neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıkla sevdiklerini, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle, canın ömrün uzun olsun. Arkadaşlar Defne şu an koltuğa oturdu. Oturtmaya çalışıyorum tabii. Arkadaşlar Defne'nin saçını görüyorsunuz.
Ben o anı çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar, arkadaş Defne'nin tüm ve yani arkadaşlar gelene kadar bay bay. Ve herkes geldi. Evet işte tanıtayım. Bu işte bu Aa, pardon gözükmüyor. Arkadaşlar bu onun halası. Ay pardon teyzesi. Bu da bu da bu da onun halası. Evet işte. Bu da bir dakika. Bu da Defne'nin annesi. Ve bu da Defne. Şu an beş yaşında. iki Şubat doğum günü. Onun. Bugün iki Şubat biliyorsunuz. Yani siz iki Şubat, iki Şubat'ta izlemiyorsanız ben ne diyebilirim yani, bir şey olmaz ama ben bunu iki Şubat'ta çekiyorum. iki bin beşte çekiyorum. iki Şubat iki bin yirmi beş. Doğum